Nasılsınız? Ne var ne yok? Umarım iyisinizdir. Şükür Allah'a bizde her şey yolunda. Ee, evet bu bir açılış videosu arkadaşlar. Oyun videosu değil. Ee, biraz kameramız masadan dolayı sallanıyor olabilir. Kusura bakmayın. Çok fazla hareket etmeye çalışacağım. Ee, arkadaşlar bugünkü açılış videomuzda DJI Osmo Pocket 3'ü tanıtmaya çalışacağım. Bu Creator Combo e, paketi. Paketin içeriğinde neler olduğunu hemen şöyle bir okuyalım. Burada e, Osmo Pocket 3'ün kendisini görüyoruz. E, Protective Core var. E, bir tane DJI Mic 2 Transmitter e, varmış. Sonra e, el tutacağı var diyor. Bir tane batarya 50 varmış. Mini tripod varmış. E, şurada Type-C PD kablosu varmış. E, koruma kutusu carrying bag diyor. DJI Mic 2 clip magnet. Yani mıknatısı varmış. Yine DJI Mic 2 içinin wind screen. Yani susturucu diyebiliriz buna. Ve burada da white angel lens diyor. Bu da kurucu lens muhtemelen. Şunu anlayamadım. DJI strap. herhalde dokunmatik olabilir. Şimdi bunu Müsaadenizle açalım arkadaşlar. Şöyle bismillah diyelim. Ben de sizinle beraber açıyorum arkadaşlar. Şöyle açtık. doğrusu paketimizi açtık. Şöyle şuradan bir keselim. Evet şöyle kestik. Biraz kameramız sallanıyor. Masamız sallantılı. Evet silika jel koruyucu attık kenarıya. Hemen şöyle şuradan çekip çıkaralım arkadaşlar şöyle bir kutu karşılıyor bizi şurada da bir küçük bir kutu var evet başka da bir şey yok burada DJ'in pas çıktı bilmiyorum bu nedir şöyle bir şey var bunu koyduk şöyle bir de kutu var elimizde onu da şöyle açalım bakalım bunda neler varmış şöyle ha. Evet, bu kutunun içi boş. Bu, evet, bu koruyucu. Hemen şöyle bakalım. Vallahi plastiğini çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Şimdi bu, ben internetten izlediğim videolara dayanarak söylüyorum. Evet, koruyucu cover diyor. Yani bu koruyucu kılıf arkadaşlar. Bir tane şöyle koruyucu kılıfımız çıkıyor yani metalin böyle şey metal demeyeyim plastiğin böyle mesh plastik düşünün arkadaşlar ee, güzel bir hissiyatı var böyle tutarken hakikaten güzel bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim bunu böyle koyduk ee, burada da bir takım e, nasıl kurulacağına dair nasıl bir cd kart kullanıcıya dair bilgiler var bunu da böyle koyduk ve gerekli evraklar var şimdi asıl olaya gelelim Şöyle kendisini açalım. Yine bir poşet içerisinde koruma kılıfıyla beraber geliyor. Evet şöyle bir etiket yapıştırmışlar. Güzel bir çantası var. Yine meş çanta diyebileceğimiz böyle hoş hissiyatı olan gayet güzel sağlam bir çanta. Hemen şuradan fermuarını müsaadenizle açıyorum. Çok sağlam bu arada fermuarı. Şöyle bir bırakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü burada çok fazla alet edevat çıkabilecek. Şimdi arkadaşlar ilk Pocket 3'ü elimize aldığımızda hakikaten yani ben aslında daha hafif bekliyordum ama biraz böyle 200 gram kadar var yani. Belki bilmiyorum burada ne kadar ağırlığı olduğu yazıyordur ama böyle bir telefon gibi değil yani. Telefondan biraz daha ağır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ee, bu şekilde bir şeyi var duruş var şuradan şöyle bunu da çıkartalım ekranı böyle bu tarafa çevirdiğimizde arkadaşlar açılıyor hemen gimbal devreye giriyor dil seçimi yapılıyor tabi ilerleyen zamanlarda e, dil seçimini ayarlayacağız şimdi burada Gimbal böyle çok acayip güzel bir yani vibration e, önleyicisi var. Bakın e, şu an kameraya bakıyor ve ben nereye çevirirsem çevireyim bu sabit kalıyor. Bu muazzam bir e, titreşim ön, önleyici şey var. Şunu böyle hemen bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde kapalı kaldı. Bunu da bırakalım şöyle. Şöyle bıraktık buraya. Hemen çantamızın içerisinden arkadaşlar, çantamızın içerisinden bir tane yaka mikrofonu çıkıyor. DJI'ın çok güzel yaka mikrofonları var biliyorsunuz. Bunun ikilisi de var ama bu Creator Combo paketinde tekli olarak geliyor. Bu da böyle bir yaka mikrofonu, şu şekilde açılıp kapatılabiliyor. Bu şekilde mıknatıslı da yapılabiliyor. Şöyle göstereyim size. Bu da böyle bir yaka mikrofonu. Başka neler varmış? Hemen bir tane batarya sanırsam bizi karşılıyor. Paketinden çıkaralım. Evet sanırsam bu bir batarya arkadaşlar. Kaç miliamper olduğunu göremiyorum. Fakat zannedersem 1400 ile 1900 miliamper olarak tahmin ediyorum. Evet o civarda. Şöyle gösterebilirim. Bu da yedek ekstra matarla batarya. Şöyle şuradan da girişleri var. Şunu da hemen bırakalım. Evet burada yine e, ekstra bir batarya diye düşünüyorum. Bize karşılıyor. Şöyle tripod takılmak, takılmak için bir yer. Yine böyle bir batarya Evet. Böyle. Tripod tutucu da olabilir bu. Şöyle. Bakın bastığımızda sağa sola açılıyor. Evet tripod tutucu diye düşünüyorum ben. Bu şekilde. Bunu da böyle bırakalım. Evet sanırsam son parçaya geliyoruz arkadaşlar. Yok son parça değil. Birkaç parçamız daha kaldı. Evet bu da tripodumuz arkadaşlar şöyle bunu da çıkaralım bu da böyle bir tripod gayet plastiği hoş güzel bir hissiyat veriyor böyle DJI'nin amblemi var şöyle açılabilir sanırsam bu şekilde mat renginde bir tripod bu şekilde tam açılabiliyor ve tam kapanıyor gayet böyle hoş hafif bir tripod onu şöyle koyabiliriz. Sağlam duracaktır. Evet bu şekilde duruyor. Ama bunu sabitlemek için ne yapmamız gerekiyor acaba? Onu da çözeriz. Ama sanırsam zaten bunu böyle yaptığımızda Evet. Çok ağır, o demek ki onun ağırlığını kaldıracak bir şekilde. Bu da böyle bir tripod arkadaşlar. Bunu da böyle kapattık. Hemen akabinde bizi çift başlı Type-C kablosu karşılıyor. Ee, Type-C kablomuz da bu şekilde. Yaklaşık 40 santim. Bu şekilde Type-C kablomuz var. Hemen içinden bakalım başka nereye çıkıyor. Evet bu da e, vizör koruyucu olarak diye tahmin ediyorum. Evet şöyle açalım. Şöyle Evet bakın bu bir vizör kuruyucu. 0.75 çarpı 15 milim. Bu şekilde bir bu vizör muhtemelen. Evet yani bundan daha yakın çekimler ya da geri çekimler e, olarak diye düşünüyorum. Bunu taktığımızda. Evet vizöre dikkat etmek gerekiyor. Çizmemek lazım. Evet buradan da mikrofonumuzun e, saçları çıkıyor. Nedir hocam saçları? Yani şöyle gürültü önleyici. Biliyorsunuz ki gürültüde çok fazla gürültü olduğu zaman rüzgarlı ortamlarda bunu böyle takıyorsunuz ve gürültüyü engellemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Gürültü engellememiz, engellememiz çok mühim. Bu da bu şekilde dostlar. Ve yanında da evet şöyle bir muhtemelen işte şuraya bir yere takılması lazım gelen şuraya bir kancamız var. Çantanıza asmak için muhtemelen ya da bileğimize geçirmek için çünkü düşmemesi gerekiyor. Hakikaten cihazlar çok pahalı arkadaşlar. Uzun süredir araştırıp aldığım bir cihaz oldu. Ve bundan sonra bununla inceleme videosu da gelecek arkadaşlar. Kutu açılış videosu bu kadardı dostlar. Merak ettiğiniz şeyler olursa, çekmemi videolar olursa söyleyin çekeriz. Burada başka ne kaldı? Hemen onu bir kontrol edeyim. Bir tane de evet mıknatıs bize bizi karşılıyor. Bu da yaka mikrofonu için mıknatıs muhtemelen. Evet öyle. Şöyle yaka mikrofonu mıknatıslarını da gösterelim. Evet bir tane zaten. Bunu da şöyle. İşte birisini yakanıza koyuyorsunuz. Diğerinde de şöyle. Çok güçlü bir mıknatıs arkadaşlar. Yani ben böyle bir mıknatısı çürükken teyplerini söker oynadık ama böyle bir sesinden de anlaşılacağı üzere çok güçlü bir mıknatısı olduğunu düşünüyorum. Hiçbir şekilde çıkmaz. Hatta bakın zorlanıyorum yani çıkarırken bu kadar güçlü bir mıknatısmış. Bu da böyle sevgili dostlar. Evet başka çıkaracağımız bir hornet evet, Edevat kalmadı. Çantasında da şöyle hepsinin yeri ayrı ayrı. Küçük bir çanta. Zaten pocket olduğu için cebe sığar bir çanta. Bu şekilde bir çanta. Evet dostlar kutu açılış videomuz bu kadardı. DJI Osmo Pocket 3 hakkında düşünceleriniz, görüşleriniz nedir yazın. Yakında bununla alakalı videolar da çekeceğim. Gece testlerimiz olacak, gündüz testlerimiz olacak, koşarken testlerimiz olacak birçok testimiz olacak ve bu kanalda yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.